Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Semih. Bugün sizlerle Twisted Befall'un incelemesini yapacağız arkadaşlar. Bu Beyblade epey nadir, epey değerli bir Beyblade. Şöyle bir sahaya atıyorum. Gördüğünüz gibi biraz hırçın bir dönüşü var. Neyse, onların hepsinden bahsedeceğiz. Öncelikle bu Beyblade'in ne olduğundan, nereden geldiğinden bahsedeyim. Bu Beyblade arkadaşlar, e, animede geçen bir Beyblade değil. Tamamen e, random booster diyebileceğimiz şekilde rastgele parçalarla oluşturulmuş bir Beyblade. Ve geldiği yerde şu Black Meteor'un da içinde olduğu ikili Hasbro paketinden geliyor. Yani bir Beyblade bu Twisted Befall, diğer Beyblade de bu Black Meteor. Bence gayet iyi bir paketmiş. E, iki Beyblade de birbirinden bayağı iyi Beyblade'ler. Şimdi bu Beyblade'i yakından biraz daha fazla inceleyebiliriz. Şöyle öncelikle bir parçalarını ayıralım. Ee, ondan sonra da daha detaylı bir şekilde bu Beyblade'i inceleyeceğiz. Yeni aldım arkadaşlar. Daha zaten sizinle beraber ilk kez sahaya fırlatmış oldum. Şu şekilde parçalarını ayırdık. Şimdi teker teker bakabiliriz. Şöyle bir Befall Face Bolt var arkadaşlar. Normalde Befall'un rengini biliyorsunuz. Burada sadece bir renk farkı var. Ama bu renk farkıyla beraber çok güzel bir Beyblade yapılabiliyor. Onu da size göstereceğim videonun sonuna doğru. Daha doğrusu yani aslında bu parçalarla değil de Hades'in parçalarıyla güzel bir Beyblade yapılıyor. Buradaki boost diskin yeşil olması işimize yarıyor yani. Daha sonra şöyle bir yine Befall enerji halkası fakat yeşil. Başka bir Beyblade'de de Evil Kerbex'te de yine aynı renkte Hades Kerbecs parçaları vardı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi aynı renkteler. Direkt olarak burada Hades, burada da Befall. Bunda da Evil demiri var. Yani normalde Evil demirli Befall olur ama bu şekilde bir tasarım. Daha sonra direkt Tempo'nun demiri arkadaşlar şu şekilde. Gördüğünüz gibi. Boost Disc yüz kırk beş. Normalde biliyorsunuz siyah ve çok ufak da bir şeffaflığı olur. Ama burada yeşil tamamen mat bir şekilde. Ve semi rubber flat arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, bu da Blaze Striker'da olan performans ucu. Parçaları bu şekilde arkadaşlar. Performansını cidden hiç bilmiyorum. Çünkü şöyle bir birleşimi var bu Beyblade'in. Şöyle. Gördüğünüz gibi spin tray demirin dışında kalıyor. Hani nasıl bir performans verecek? İnanın hiçbir fikrim yok. Daha önce de asla denemedim. Asla izlemedim de nasıl bir performans verdiğini. O yüzden merak ediyorum. Şimdi ağırlığına bakacağız. Ağırlığına baktıktan sonra rakiplerini göstereceğim size ve kapışmalara geçeceğiz arkadaşlar. Bu Beyblade'in görünüşü hakkında fikirlerinizi yoruma yazabilirsiniz. Bence epey güzel görünen bir Beyblade. Ama sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Şimdi ben bir tartıyı getireyim. Evet, tartıyı getirdim. Şöyle bir açıyorum. Daha sonra da Twisted Befall'u Koyuyorum. elli sekiz gram geldi arkadaşlar. Epey ağır. Nemesis'ten sonraki en ağır Beyblade olmuş oldu. Metal serisindeki, hatta elli dokuza çıktı şu an. Ekstra bir ağırlık çöktü üstüne. Ee, Nemesis'ten sonraki en ağır Beyblade olmuş oldu. Nemesis arasında beş gramlık bir fark var. Epey ağır bir Beyblade. Tabi bakalım önemli olan nasıl bir performans vereceği, bu ağırlığı nasıl kullanacağı. Dönüş görüntüsüne baktık. Beyblade'in parçalarına baktık. Ağırlığına baktık. Şimdi de kapışmalarına geçeceğiz arkadaşlar. Ben size rakiplerini göstereyim. beş tane rakip seçtim. Ondan sonra da kapışmalar başlasın. Rakiplere geçmeden önce arkadaşlar bu ayki katıl çekilişinin ödülü elimde gördüğünüz Spark F X Evil BFALL. Bu Beyblade tıpkı Twisted BFALL gibi epey nadir ve epey değerli bir Beyblade arkadaşlar. O yüzden bu ödülü bence kazanmak mükemmel bir histir diye düşünüyorum. Çünkü bu Beyblade'e sahip olmak mükemmel bir his. Neyse, bu çekilişe nasıl katılabilirsiniz? Kanala katıl kısmından üye olarak çekilişe katılabilirsiniz arkadaşlar. Şu an ekranda gördüğünüz üyeliklerden herhangi bir tanesini aldığınızda çekilişe katılmış oluyorsunuz. Aldığınız üyeliğe göre size bir çekiliş hakkı tanımlanıyor ve o çekiliş hakkına göre çarkta isminiz o kadar yazılıyor. Eğer çark çevrildiğinde isminiz çıkarsa bu Beyblade'i kazanmış oluyorsunuz. Çekiliş bu kadar basit. otuz bir Ekim'de açıklanacak. Fakat ilerleyen günler içerisinde yeni bir üyelik getirebilirim. Yani koleksiyon ortağı üyeliğinden bir tık üst seviye bir üyelik daha getirebilirim. Bu çekilişe özel. O yüzden her ne kadar katıl çekilişine katılmış olsanız da arada bir kontrol edin derim üyelikleri. Katıl çekilişinin detayları da bu kadardı arkadaşlar. Şimdi videoya like atmayı ve katıl çekilişine katılmayı unutmayın. Twisted Befall'un birinci rakibi diğer bir Twisted Demir'i kullanan Twisted Tempo olacak. Twisted Befall'un ikinci rakibi diğer bir BFALL olan Evil BFALL olacak. Twisted Befall'un üçüncü rakibi ise diğer B D yüz kırk beş kullanan Hades Kerbecs olacak. Beyblade'in spin track'i geniş olduğu için demirine çarpabilmek adına uzun bir Beyblade seçtim. Bakalım taktik işe yarayacak mı? Beşinci rakip bir atak türü Screw Lira. Altıncı ve son rakip de aynı paketten çıktı Black Meteor. Şimdi ilk kapışmayla karşılaşmalara geçebiliriz. Birinci tur. İki olan kazanacak arkadaşlar. Twisted BFALL saldırılarla başladı. Güzel vuruşlar geliyor. Ama yani dayanıklılığı çok uzun olmayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü rubber, e, performans ucu var altında. Evet, gördüğünüz gibi Twisted Tempo çok daha dayanıklı görünüyor şu an Befall'a kıyasla. Onun da dengesi bozulmaya başladı ama bu karşılaşmayı alır diye düşünüyorum. Ve Twisted Tempo bir sıfır öne geçiyor. İkinci tur. Oo, Twisted BFALL. Güzel bir vuruşla Twisted Tempo'yu sahanın dışına yolladı ve skoru bir bire getirdi. Üçüncü tur. BFALL yine saldırıda. Tempo kaçıyor.
Befall sanırım o başta güçlü vurabilirse sahanın dışına atabiliyor. Onun sonrasında çok da öyle güçlü vuruşlar yapamıyor gibi geldi. Bakalım yani tempoda sonuçta zorlu bir rakip. Direkt ona kıyasla performansını ölçmemek lazım. Ve tempo iki birlik skorla Twisted Befall'u yenen ilk Beyblade oldu arkadaşlar. Şimdi ikinci rakibe geçiyoruz. Evil Befall olacak. Birinci tur. Vuruşla başladı Befall. Lan hangi Befall? Twisted Befall. Ama şimdi biraz daha sakin kaldı. Evet, buradan da çok fazla güçlü bir atak çıkmayacak belli ki. Befall. Evil Befall daha sağlam görünüyor şu an. İkisi de Befall olduğu için. Ve Evil Befall burada bir sıfır öne geçti. İkinci tur. Twisted Befall mükemmel başladı. Evil Befall şimdi etrafta dönmeye başlıyor da. Bu etrafta dönmesi ona epey bir enerji kaybettirecektir diye düşünüyorum. Evet, bakalım. İçeri dönmeyecek mi acaba? Evet, ufak ufak gelmeye başladı artık. Büyük bir gürültüyle geldi. Şimdi Twisted Befall bitirici vuruşları yapacak ve bu karşılaşmayı alacak arkadaşlar. Skor bir bir oldu. Üçüncü tur. Twisted Befall, normal Befall'u, Evil Befall sahanın dışına yolluyor. Ve iki birlik skorla bu karşılaşmayı kazanmış oldu arkadaşlar. Şimdi üçüncü karşılaşmaya geçeceğiz ama ondan önce eğer buraya kadar izleyip eğlendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Şimdi Hades Kerbecs karşılaşmasına geçelim. Birinci tur. Twisted Befall saldırılarla Hades Kerbecs'i sahanın dışına yolladı ve bir sıfır öne geçti çok hızlı bir şekilde. İkinci tur. Oo, Twisted Befall Hades Kerbecs'i resmen darmaduman ediyor. Üst üste ataklarla iki kere sahanın dışına yolladı ve iki sıfırlık skorla Hades Kerbecs'i yeniyor arkadaşlar. İkinci galibiyetini almış oldu. Şimdi karşılaşmaları yarıladık. Dördüncü rakibe geçiyoruz. Dördüncü rakip Flash Sagittario olacak. Birinci tur.
Yani rakiplerini saha dışına atarken o ağırlığı da işte çok önemli oluyor aslında Twisted Befall'un. Güzel vuruşlar yapabiliyor o ağırlık sayesinde. Bu karşılaşmada da şimdi sağlam vuruşlar görmeye başladık. Tabii Sagittario üstten vuruyor. Gördüğünüz gibi o spin track'li hiçbir işi yok. Ve bu sayede de karşılaşmayı alıyor. bir sıfır öne geçti. İkinci tur. Twisted Befall güzel bir vuruş. Güzel bir başlangıç. Devamı gelir mi? Denk getiremedi bir türlü. Şimdi yakaladı. Buradan demirine güzel bir vuruş indirebilir belki. Ama hayır, Sagittario mükemmel bir şekilde kaçıyor Twisted Befall'dan. Ama bu kaçışla dengesi bozulup tekrar ortaya düşebilir. Daha güçsüz bir şekilde. Bakalım ne olacak? Twisted Befall artık ufak ufak enerjisinden feragat etmeye başladı. Çok yavaşladı. Sagittario artık içeriye doğru döndü. Sanırım ufak bir dokunuş yapacak Twisted Befall'u indirmek için. Ve aynen öyle oluyor. Sagittario iki sıfırlık skorla Twisted Befall'u yeniyor arkadaşlar. Ve bu karşılaşmayı kazanıyor. Ha bu arada bu tanıtım videosu haricinde büyük ihtimalle Twisted Befall'u artık kapıştırmalara vesaire sokmayacağım arkadaşlar. Onun da bilgisini şimdiden vereyim. Çünkü bu Beyblade'i koleksiyonum için aldım. Ve koleksiyonum için aldığım bir Beyblade'in çok da eskimesini, çok da yıpranmasını istemiyorum. Şimdi beşinci karşılaşmaya geçiyoruz. beşinci karşılaşma Screw Lyra ile olacak. Bakalım hangisi kazanacak. Yani Atak e, Beyblade'i bakalım bunun demirine erişebilecek mi yoksa sadece B D yüz kırk beşe çarpıp hiçbir efektiflik vermeyecek mi? Birinci tur. Yani Twisted Befall atak gibi döndüğü için evet, Lyra'nın o dönüş şeklini bozdu. Ama şimdi Lyra içeriye doğru döndü. Saldırmaya başlıyor. Çok fazla gücü yok. Twisted Befall ağırlığı sayesinde bu saldırıları savuşturuyor. Ve ikisi de çok fazla yalpalıyor. Hangisi kazanacak? Twisted Befall daha avantajlı gibi. Aynen öyle. Twisted Befall bir sıfır öne geçiyor. İkinci tur. Oo, Twisted Befall. Güçlü bir vuruş. Şimdi ikisi de birbirini yakalayamıyor. Oo, Screw Lyra saldırmasına rağmen Twisted Befall'un ağırlığından o kadar fazla etkileniyor ki sahanın dışını boyluyor ve iki sıfırlık skorla Twisted Befall Screw Lyra'yı da yeniyor arkadaşlar. Yani saldırsanız da savunma, savunsanız da boş. Ne kadar yani bu Beyblade'i yenmenin bence tek yolu ondan daha uzun süre dönmek. Şimdi ondan daha uzun süre dönmeye çalışacak bir Beyblade'i ona rakip olarak getiriyorum. Black Meteor arkadaşlar. Biliyorsunuz bu Beyblade hız çalabiliyor. Hız çaldıkça da Twisted Befall'dan daha fazla süre dönebilir. Ama göreceğiz bakalım nasıl işleyecek bu işleyiş. Birinci tur.
Black Meteor çok kötü dönüyor. Çok fazla etrafta dönüyor. Hiç resmen hiç çarpışmayla hiçbir alakası yok Black Meteor'un. O esnada siz de videoya like atıp yorum yaparak destekli bulunursanız sevinirim arkadaşlar. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ama Black Meteor'un bu taktiği de gerçekten işe yarıyor. Çünkü Twisted Befall çoktan yalpalamaya başladı. Ve Black Meteor epey sağlam görünüyor daha. Tabi burada şu an Black Meteor Twisted Befall dokunursa biraz hız verme durumu mümkün. Yani aslında Twisted Befall'u hızlandırıyor şu an. Ve buna rağmen yine de bu galibiyeti alıyor. Black Meteor bir sıfır öne geçti. İkinci tur. Oo, Black Meteor sahanın dışını boyluyor. Onu bir alayım hemen. Çok fazla öyle parkenin üstüne dönmesin. Twisted Befall burada sahanın dışına yolladı Black Meteor'u ve galibiyeti aldı. Skoru bir bir yaptı. Şimdi videonun son karşılaşmasına geçiyoruz. Üçüncü tur. Uf! Twisted Befall yine sahanın dışına yolluyor Black Meteor'u ve iki birlik skorla bu karşılaşmayı kazanıyor arkadaşlar ve mükemmel bir şekilde yolladı. Yine benim bacağı yollamış oldu. Neyse, burada galibiyeti Twisted Befall alıyor. altı rakibin dördünü yeniyor. İkisine karşı kaybediyor. Kaybettiği rakiplerin gücü zaten ortada. Ondan kaynaklı pek de kötü bir Beyblade diyemeyiz. Bence bu Beyblade'e bir puan vermek gerekirse performans açısından yedi. Görüntüsel bir performans ver, perform lan. Görüntüsel bir puan vermek gerekirse o da on üzerinden on diyorum. Çünkü bence epey mükemmel bir Beyblade. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, kanalda biliyorsunuz bir katıl çekilişinden bahsettim. O çekilişe katılmayı unutmayın. Çünkü gerçekten bu Beyblade'i bulması, hani paranız varsa bile zor. Çünkü satan insan bulmak epey zor oluyor. Ondan kaynaklı bence kaçırılmayacak çekilişlerden bir tanesi. Ve dediğim gibi kanaldaki bence bu zamana kadar en büyük, gelmiş geçmiş en güzel çekiliş bu. iki yıldır falan çekiliş yapıyorum yani. Neyse. Video bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. İzlerken eğlendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu arada yeni bir Beyblade daha aldım. Onun da incelemesini yapayım, yorumlara yazın. Şu şekilde Spark F X Diablo Nemesis. Onun da incelemesini yapayım, yorumlara yazın arkadaşlar. Ona göre yaparım ya da yapmam. Video bitti. Görüşürüz. Bye bye.